Gençler merhabalar, selamünaleyküm. yedinci sınıflar e, sosyal bilgiler dersiyle yedinci sınıf videolarımıza canlı yayınımızda başlıyoruz. E, zamanla farklı dersleri de atacağız. Fakat yedinci sınıflardan bulabileceğiniz dersler sosyal bilgilerin yanı sıra din kültürü, Arapça, işte Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler ve Hazreti Muhammed'in hayatı derslerini mutlaka kanalımıza bulacaksınız. Ekstralarını da zaman buldukça yine atmaya çalışacağız. E, yedinci sınıf yazılıya hazırlık oynatma listesinden de toplu halde videolarımıza ulaşabilirsiniz dedikten sonra hemen hızlı bir şekilde ilk kısmımızda A grubumuzda başlıyoruz. A grubumuzda ne diyor? Baktığımız zaman e, aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyunuz diyor. İlk birinci sorumuza başlarsak karşımdaki kişiye söylemek istediklerimizi sakin, açık, net ve doğru anlaşılacak şekilde ifade etmeliyiz. Doğru mu? Doğru. İletişimde önemli kurallar bunlar. iki ile devam ettiğimizde medya araçlarının kamuoyu oluşturmadaki gücü oldukça fazladır. Doğru mu? Doğru. Bazen bu yanlış amaçlar, farklı amaçlar, çıkarlar içinde kullanılabiliyor. Bu konuda dikkatli olmalıyız diyebiliriz. üç ile devam edersek Osman Bey zamanında Yaya ve Müsellem adıyla iki düzenli ordu kurulmuştur. Doğru mu? Yanlış. Kimin zamanında kurulmuştur? Orhan Bey zamanında kurulmuştur diye bilgilendirmede yapalım. dörtte devam edersek defterdarlar bütçenin hazırlanması ve devletin diğer mali işlerinde sorumludurlar. Peki bu doğru mu? Doğru. Defterdarlar günümüzde de devam ediyor gibi aynı sistemle diyebiliriz. Preveze Deniz Zaferi ile Akdeniz üstünlüğü Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Doğru mu? Doğru. Altıncı sorumuzda coğrafya keşifler ile Akdeniz limanları önem kazanmıştır. Doğru mu? Yanlış. Aksine ne yapmıştır? Önemini yitirmiştir diyebiliriz. Yedinci sorumuzda üçüncü Selim zamanında yeniliklerin önündeki en büyük engel olan Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Doğru mu? Yanlış. üçüncü Selim Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı denemiştir ama bu konuda başarılı olamamıştır. Hatta üçüncü Selim ne yapmıştır? Yeniçerilere alternatif olarak Nizam-ı Cedid isimli bir ordu kurmuştur. üçüncü Selim kurduğu ordu şöyle yazalım. Nizam-ı Cedid. Yani Cedid yeni, nizam düzen, yeni bir düzen anlamında. Yeniçeri Ocağı'nın alternatif olarak onları da kaldırma amacı kurmuştur. Fakat Yeniçeri Ocağı'nı kaldıramamıştır. Peki Yeniçeri Ocağı'nı kim kaldırmıştır? Ee, daha sonrasında ikinci Mahmut kaldırmıştır diyelim. sekizinci sorumuza devam ettiğimizde ülkemizde sanayinin gelişmiş olduğu yerler nüfus yoğunluğunun yoğun olduğu yerlerdir. Ee, doğru mu? Yani doğru ama bunun nedeni aslında sanayinin geliş olması, gelişmiş olmasından dolayı nüfus yoğunluğunun oralara yönelmesi ve artmasıdır diyebiliriz. dokuzda devam ettiğimiz zaman dokuzuncu sorumuz Fenikeliler tarafından icat edilen çivi yazısı tarihte bilinen ilk, ilk yazı örneğidir. Doğru mu? Yanlış. Çivi yazısını bulanlar kimlerdir? Sümerlerdir. Fenikeliler ise ilk alfabeyi icat etmişlerdir diyebilirsiniz.
onuncu sorumuzla devam ettiğimizde Orta Çağ'da bilimsel çalışmalar Avrupa'daki din adamları tarafından desteklenmiştir. Doğru mu? Bu da yanlış. Aksine skolastik düşünce dediğimiz baskıcı despot bir anlayışla bilim ne yapılmıştır? E, kilise tarafından engellenmiştir diyebiliriz. Şimdi canlı yayınımıza bir bakalım ve bir sonraki B grubuyla devam edeceğiz. E, sorusu olan veya sesle ilgili sıkıntılı bir durum varsa bunu mutlaka bana e, iletin mesajlar kısmında. A grubunda doğru yanlışları yaptıktan sonra B grubundan devam ediyoruz. B grubumuzda ne var? Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri verilen sözcüklerle uygun şekilde doldurunuz. Birinci sorumuzda fethiyle Orta Çağ sona erdi ve yeni çağ başladı. Neyin fethiyle Orta Çağ sona erdi ve yeni çağ başladı? Bakarsak burada İstanbul'un fethiyle, yani İstanbul kelimemizi ne yapacağız? Buraya getireceğiz. Boşluğumuz, ilk boşluğumuz İstanbul. İstanbul fethiyle Orta Çağ sona erdi, yeni çağ başladı. İkinci kısmımızda adı verilen dervişlerin faaliyetleri Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasını sağladı. Hangi dervişler? Abdalani Rum. Bakın yani Rum abdalları. Abdalani Rum adı verilen dervişlerin faaliyetleri Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasını sağlamıştır diyebilirsin. Üçüncü sorumuzda Anadolu'da ticaretin sosyal e, yapının gelişmesine katkılı olan bir esnaf örgütüdür. Esnaf örgütü deyince Anadolu'daki e, ahiler aklımıza gelecek. Ahiler e, ahlaklı ticaretin, dürüst ticaretin yapılması için ve sosyal yapının gelişmesi için katkıda bulunmuş bir esnaf örgütüdür diyebiliriz. Dördüncü sorumuzda nokta nokta hareketleriyle Avrupa'daki mezhep birliği e, bozulmuştur. Ne hareketleriyle? Reform hareketleriyle. Reform hareketleriyle beraber ne yapmıştır? Birçok farklı mezhep ortaya çıkmıştır. Katolik, Ortodoksların yanında e, Protestanlık özellikle ne yapılmıştır? Ortaya çıkmıştır ve bunlar mezhep birliğinin bozulmasına sebebiyet vermiştir. Beşinci sorumuzda e, nokta nokta ile kol gücünden makine gücüne geçilerek seri üretim başladı. Kol gücünden makine gücüne geçildiği için e, geçilmesine sebebiyet veren şey sanayi inkılabıdır diyebiliriz. Ve beşinci boşluğumuza sanayi inkılabını getirebiliriz. Yani sanayi inkılabı ile kol gücünden makine gücüne geçilerek seri üretim başlamıştır. Yani üretim daha çok artmış, insan emeğinden daha çok makine gücü kullanılmıştır diyebilirsin. Altıncı sorumuzdaki boşluğumuzdan sonra gelen e, cümlemiz bir ülkede iyi eğitim görmüş nitelikli elemanların başka ülkede gitmesine ne diyoruz biz? Tabii ki beyin göçü diyoruz. E, şu anda ülkemizde de bu yaşanıyor. Beyin göçü bir ülkedeki iyi eğitim görmüş nitelikli insanların, elemanların başka ülkelere gitmesidir. Yaz aylarında Karadeniz'de illere fındık toplamaya giden bir aile ne yapmıştır? Tabii ki mevsimlik göç yapmıştır. Bakın mevsimlik göçü de buraya getirebiliriz. Geçici bir göç anlamında, yani fındık topluyor. Orada bir ay iki ay işte kalıyor, iş yapıyor. Sonrasında tekrar memleketine geri dönüyor.
sekiz. İnsanların bilgiye, bilgiye kolayca ulaşmasında nokta nokta icadının büyük katkısı olmuştur. Tabii ki matbaanın. Matbaa sayesinde daha çok kitap basılmış, daha çok kişiye bu kitaplar ulaştırılmıştır diyebilirsiniz. Boşluğa, sekizinci boşluğa matbaanın kelimesini getirebilirsiniz. dokuz. İnsanlar arasında din, dil, ırk, düşünce farkı gözetmeden yardım eden kuruluşlar nelerdir? Tabii ki vakıflardır. Osmanlı medeniyeti bir vakıflar medeniyetidir bu arada. Son boşluğumuzda zaten ne kaldı bakalım. Yani hepsi karıştığı için ha, tımar sistemi kaldı galiba. Tımar sistemi ile üretimde artış ve süreklilik sağlanmış ve devletin askeri ihtiyacı karşılanmıştır. Tımar sistemi kabaca şöyle anlatırsak, tımar sistemi e, arazi devlete ait. Devlete ait olan arazi e, bir kişiye veriliyor ve o kişi köylüye dağıtıyor. O kişi, verilen kişi e, yani görevli olarak tımarın, e, toprağın verildiği kişi, köylüye bu toprakları dağıtan kişi asker beslemekle ve vergileri toplamakla devlet adına sorumlu tutuluyor. Mesela üç yıl üst üste toprağını ekmeyen kişiden de o toprak ne yapılıyor? Alınıyor. Yani hem üretim sağlanıyor, hem askeri ihtiyacı karşılanıyor, hem de devletin vergisi toplanmış oluyor. C kısmına geçmeden yine şöyle bir canlı yayınımıza bakalım. Sorumuz var mı? Sorumuz yok. Devam ediyoruz. Tablodaki göç sebepleri öncelikli olarak göçe neden olan hangi alan ile ilgili ise numarasını aşağıya yazınız. Şimdi burada on tane göç nedenlerinden verilmiş. Bunları dörde ayrılan doğal, siyasi, ekonomik, sosyal olup olmadığına göre bunların altını sıralamamız istenmiş. Şimdi ilk birinci sorumuzdan başlarsak, birinci kısmımızdan depremler nedir? E, tabii ki doğal göçlerdir. O zaman biri buraya yazdım. İş bulma ekonomik bir kaygıdan dolayı göçe, göç etmektir. İkiyi de ekonomik sebepleri yazdım. Kan davaları daha çok sosyal olaylara örnektir. O zaman üçü de buraya yazdım. E, kuraklık yine doğal bir şeydir. Dördü buraya yazdım. Dini sebepler, dini sebepler siyasi mi sosyal mi tam emin olamadım ama sosyale yazalım. Sosyal sebeplerdendir diyelim. Turizm nedir? Turizme ait göçler ekonomik sebeplerdir. O zaman altıyı da buraya yazdık. Sel ve taşkınlar da yine doğal. yediyi de buraya yazalım. Savaşlar siyasidir. O zaman siyasetin altına yazalım. Terör, e, bu da sosyale girer daha çok. Bunu da sosyale yazalım. Atama ve tayinler ise ekonomik faaliyetlerdendir. Bunu da buraya yazdık. Bu şekilde tablomuzu tamamlamış olduk.
D kısmından devam edersek ne diyor? Tablodaki bilgiler hangi bilim insanı ile ilgili ise karşısındaki boşluğa yazınız. Matematiğin bir olan cebir biliminin kurucusu deyince aklımıza tabii ki kim gelecek? Harezmi gelecek. Hemen buraya ne yazıyoruz? Harezmi. Kanun adlı eseri Avrupa'da uzun yıllar ders kitabı olarak okutulan kişi kim? Tabii ki tıp ilmiyle ünlü İbn Sina. Birçok deniz ve limanı tanıttığı kitabı Bahriye adlı bir kitap yazmıştır. Kimdir? Denizcilik deyince, kitap Bahriye deyince aklımıza gelecek olan kişi tabii ki haritasıyla da ünlü olan nedir? Piri Reis'tir diyebiliriz. İlk robotu yapıp çalıştırdığı kabul edilen Türk İslam bilim insanı, bilim adamı kimdir? Buna da Cezeri diyebilirsin. Şıklarla, yani çoktan seçmeli sorularla devam edersek birinci sorumuzda diyor ki sağlıklı bir iletişim kuran kişinin tutumlarını sergilemesi aşağıdaki e, sergilemesi hangisinin göstergesidir? Bakarsak ne demiş? E, dikkatini karşısındaki kişiye verme, konuşması, konuşmacıyla göz teması kurma, konuşmacının duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışma. Bu neyin göstergesidir? Şıklara baktığı zaman etkili konuşabildiğinin değil, ön yargılı hareket ettiği zaten değil, alaycı tepki gösterdiğinde değil, iyi bir dinleyici olduğunun göstergesidir. Yani cevabımız A diyebiliriz. İkinci sorudan devam ettiğimizde aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim araçlarının olumsuz etkilerini verecek örneklerdendir? Toplumdan kopuk bireylerin sayısının artması. Diğer şıkları hiç okumamıza gerek yok. Direkt cevabımız A diyebiliriz. Neden? Kitle iletişim araçları ile asosyalleşen ve kendisini sosyal medyada bütün sosyalliğini sosyal medyada gerçekleştirip insanlardan, ailesinden uzak duran kişi kopuk bireydir ve bu da iletişim araçlarının olumsuz etkilerine verilecek en güzel örnektir diyebiliriz. altı ile devam edersek insanlar tarih boyunca bilgiyi kaydetmek ve aktarmak için çeşit, çok çeşitli araçlar kullanmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu araçlardan biri değildir? Parşömenin icat edilmesi yazı için uygun bir şeydir. Bu papirüs icat edilmesi yine bu da yazıda önemlidir. Kil tablet kullanılması bu da yazıyla ilgili kullanılmıştır. Tekerleğin icadı ise daha çok hızlı hareket ve göç olayı ve ekonomik faaliyetleri için olumlu, olumlu şekilde kullanılmıştır diyebiliriz. yedi ile devam edersek buna göre Türk İslam devletlerinde yetişen bilginlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Türk ve İslam devletlerinde yetişen Harezmi, İbn Sina, İbn Rüşd gibi bilginlerin eserleri Avrupa dillerine çevrilerek on yedinci yüzyıla kadar Avrupa üniversitelerinde ders kitabı olarak okutulmuştur. Bilim dünyasına katkıda bulunduklarını bu, bu söylenebilir mi? Söylenebilir.
Uluslararası alanda kabul gören eserler koydukları söylenebilir mi? Söylenebilir. Bakın üniversitede okutulmuş çünkü. Avrupa'da İslamiyet'in yayılmasından pay sahibi oldukları ilgili bir şey yok ama bu bir kalsın. Batılı toplumların bilim konusunda etkiledikleri de söylenebilir yukarıdaki paragrafa göre. Ama yukarıdaki paragrafta Avrupa'da İslamiyet'in yayılmasına pay sahibi oldukları ilgili bir şey yok. Ama muhtemelen İslamiyet'in yayılması ile ilgili katkıları da olmuştur. Fakat yukarıdaki paragraftan çıkartılamaz diyebiliriz. Üçüncü sorumuza devam edersek şöyle, üçüncü sorumuzda diyor ki Antalya ilinin nüfus yoğunluğundan fazla nüfus yoğunluğunun, yani yaşayan kişinin metrekareye düşen kişi sayısının fazla olmasının aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha azdır? Ilıman iklim koşullarının görülmesinin etkisi fazladır. Yine turizm faaliyetlerinin gelişmiş olması da fazladır. Yeraltı kaynakları bir dursun, verimli tarım alanlarına sahip olması da yine etki, etkilidir. Fakat yeraltı kaynaklarının fazla olması diğer üç şıkka göre biraz daha azdır etkisi diyebiliriz. sekize devam edelim yandan. Coğrafi keşifler sonucunda yeni bulunan yerlerdeki altın ve gümüş gibi kaynaklar Avrupa'ya taşınmıştır diyen bir öğrenci coğrafi keşiflerin Avrupa'ya öncelikli olarak hangisi hangi alandaki etkisini vurgulamaktadır? Tabii ki altın ve para dediğimiz zaman hangi etkisi daha çoktur? Öncelikle ekonomik yani parasal etkisi diyebilirsin. dokuzda devam ettiğimizde ne diyor? on beşinci yüzyıldan itibaren Avrupa'da coğrafi keşiflerle halkın zenginleşmesi, Rönesans ile deney ve gözleme verilen önemin artması, reform ile eğitimin kiliseden alınması gelişmeleri aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırmıştır? Mezhep birliğinin değil, aksine mezhep birliği dağılmıştır dedik az önce reformla birlikte. Sömürgecilik anlayışı bu zaten e, bunların sonucu değil, bunlara neden olan şey. Ulus devlet anlayışı da e, değil. Fakat bilimsel çalışmaları ne yapmıştır? Kolaylaştırmıştır diyebilirsiniz. Dördüncü sorumuza yandan devam ettiğimizde ne diyor? İstanbul'un fethiyle Anadolu ve Rumeli toprakları arasında geçiş kolaylaştı. Marmara ve Karadeniz'de geçen ticaret yolları denetim altına alındı. İstanbul Devleti'nin yeni merkezi oldu. Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasındaki saygınlığı arttı. Bu bilgiden hareketle İstanbul'un fethinin Osmanlı'ya alanlarından hangilerine katkı sağladığı söylenebilir. İktisadi katkı, e, ticaret demiş bakın, yani ekonomik katkı evet var. Siyasi katkı var. Neden? İstanbul devletin yeni merkezi oldu. Coğrafi katkı var. Neden? Anadolu Rumeli toprak arasında geçiş kolaylaştı. Dini katkı, e bu da var. Neden? İslam dünyasındaki Osmanlı Devleti'nin saygınlığı arttı demiş bakın cümlemizde. O zaman hepsi, yani Denizli şıkkı bütün dördünde de katkı sağladığı söylenebilir diyebiliriz. Beşinci sorumuza devam ettiğimiz zaman ne diyor? Verilen ıslahatlar Yani iyileştirmeler, yenilikler ilgili oldukları alanlarla eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? on dokuzuncu yüzyılda yapılan ıslahat hareketleri sonucunda posta nezareti ve postaneler kuruldu. Bu nedir? Haberleşmedir. O zaman bu eşleştirdik. Şirket Hayriye ile İstanbul'da düzenli vapur seferleri başladı. E bu da ulaşımdır. Ziraat Bankası'nın temeli olan memleket sandıkları kuruldu. Bu da ekonomiktir. O zaman eğitimle ilgili yukarıda herhangi bir reform faaliyeti, ıslahat faaliyeti yok. Adana şıkkımız doğru cevabımızdır diyebiliriz. Son sorumuzda yedinci sorudan devam edersek, Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi hakkında bilgi veren bu metne bakarak hangisi söylenemez? Tımar sisteminden az önce bahsetmiştik biraz ama e, şimdi ayrıntılı bir şekilde görmüş olalım. Tımar sisteminde toprağın mülkiyeti devlete, yani sahipliği devlete, vergi gelirlerini toplama hakkı dirlik sahibine, kullanım hakkı ise köylü ve çiftçiye aittir. Tımar sahibi kanunlara uydu ve devletin sorumluluklarını yerine getirdiği sürece toprağı işletmeye devam ederdi. Ancak ordusunun düzenlediği sefere katılmayan tımar sahiplerinin elinden tımarları alınırdı. Toprağı mazeretsiz olarak arka arkaya üç yıl boş bırakılması, tımar sahibinin köylüye kötü davranması tımarın geri alınma sebeplerindendi. Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi hakkında bilgi veren bu metne bakarak hangisi söylenemez? Devlet üretimin sürekli için önlemler almıştır. Doğru. Askeri ihtiyacının karşılanması hedeflenmiştir. E bu da doğru. Anadolu siyasi birliği sağlanmıştır. Bununla hiç alakası yok. Parçada bununla alakalı bir şey geçmedi. Tımar sisteminin belli kurallara göre yürütülmüştür. Doğru. Mesela üç yıla ekmiyorsa elinden alınmış. C şıkkımız doğru şıkkımız diyebiliriz. Bu şekilde sosyal bilgiler dersi yedinci sınıflar ikinci dönem birinci yazılı hazırlık videomuzu tamamlamış olduk. Umuyorum ki size faydası dokunacaktır. E, canlı yayında şöyle son kez bir bakalım. Sorusu olan varsa. E, aleykümselam Bünyamin. E, yazılı videolar gelecek Akif. onuncu sınıflar için de gelecek. Sırayla gidiyorum. Yani şu anda Yusuf aleykümselam. E, şu anda yedinci sınıflara başladık artık işte ufak ufak. Sonra sekiz, dokuz, on gelecek. Hepsi sırayla gelecek inşallah. E, gençlik e, bu şekilde yedinci sınıflara ait yazılı videolarımızda da e, devamı gelecek. Dediğim gibi sosyal bilgiler dışında Arapça, din kültürü, Hazreti Muhammed'in hayatı, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim mutlaka olacak. Onun dışında belki İngilizce, matematik gibi dersler de olabilir mi? Olabilir. Kanala abone değilsek abone olmayı, sosyal medya sınıfımızda arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmazsak seviniriz. Kendinize iyi bakın. Ee, yazılarınızda, hayatınızda, okullarınızda başarılar. Selametle kalın. Hoşça kalın.